Merhabalar. Bugün kadınlar için çok önemli bir konudan, genital enfeksiyonlardan bahsedeceğiz. Ve bunun yanında bunun tedavisi ve çözüm yollarından konuşacağız. Tıbbi bilgiler ışığında vücudun tüm boşluklarında aslında bir yıkama mekanizması olduğunu biliyoruz. Gerek gözyaşı, gerek tükürük bunlara bir örnek. Genital bölgede aslına bakarsanız bir miktar doğal akıntıya sahip. Akıntının çeşidi, tipi ve ek semptomları ortaya çıktığı zaman enfeksiyondan şüpheleniyoruz. Bizi enfeksiyon şüphesine yönlendiren bulgular kaşıntı, akıntının kötü kokulu olması, akıntının yoğunluğunun değişmesi ve olası kasık ağrısı. Kadın genital sistemindeki faydalı bakteriler aslına bakarsanız çok büyük bir koruma mekanizması. Ancak gereksiz kullanılan antibiyotikler, genital bölgenin çok fazla yıkanması ve bazı solüsyonların kullanılması bu bariyeri bozarak enfeksiyonlara açık hale getiriyor. Genital bölgede doğal olarak var olan faydalı bakteriler ve diğer etkenlerin bir enfeksiyon kaynağı olmadığını biliyoruz. Bu bölgedeki değişimle beraber ortaya çıkan enfeksiyonun tanısını koymada ilk basamak şey kültür testi. Yaptığımız kültür testi bize tedavide yönlendirici en etkili yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Kültür testinde herhangi bir enfeksiyon etkeni saptarsak bazı durumlarda sadece kadınlara tedavi verirken bazı dönemlerde eşlerine de tedavi vermemiz gerekebiliyor. Tedavide ilk basamak aslına bakarsanız öncelikle yaşam tarzı değişikliği. Burada da en önemli şey beslenme. Beslenmede probiyotik içerikli beslenme, evde mayalanmış yoğurtlar, kefir gibi probiyotiği yüksek gıdaları tüketmek çok önemli. Birçok kadının hayatını zehir edecek şekilde aylarca tekrar tekrar genital enfeksiyonlardan muzdarip olduğunu çoğunlukla görebiliyoruz. Burada önemli olan tanıyı koyma adına bir hekime başvurup doğru tedaviyi planlamak. Doğru tedavi ve doğru yaşam tarzı değişiklikleriyle tamamen çözülebilecek sorunlar. Sağlıklı günler dileriz. Sağlıklı günler diliyoruz.